İmzalatmak ister. Muhtar Tevfik oyununun kritik anı olsa gerek ki ormancının isteğini yerine getirmek istemez. Olaya kızan ormancı dama masasındaki taşları devirir. Diğer oyuncu Mustafa dökülen taşları yerinden toplar ve ormancıya sen sarhoşsun çek git der. Ormancı inatlaşır, söz anlamaz. İkinci kez, ikinci kez masayı devirir. Bu kez Mustafa ile aralarında tartışma çıkar. Mustafa sinirlenerek ormancıya tokat atar. Ormancı Sarı Mehmet bir gün öncesi ödünç aldığı kamayı çeker ve Mustafa'yı kolundan yaralar. Mustafa olayın şokuyla tabancasını çıkartır. Bu esnada oyun arkadaşı olan Muhtar Tevfik yapma, yapma diyerek silahın üzerine atlar. Bir kaza sonucu Mustafa'nın tabancası iki kez patlar ve çıkan kurşunlar Tevfik'e değer. Mustafa arkadaşı Tevfik ile ilgilenirken ormancı kaçar. Ama onu da Mustafa silahıyla topuğundan ve kalçasından yaralar. Köylüler Mustafa'yı yatıştırırlar ve daha fazla olay çıkmaması için tabancasını elinden alırlar. Muhtar Tevfik ise Muğla Devlet Hastanesi'ne kaldırılır ancak aldığı yaralar sonrası kan kaybından ölür. Bu kaza sonucu meydana gelen bir ölüm olayını konu alan Ormancı Türküsü, Muğla folklorik değerlerinin en güzel örneklerinden biri olmuştur. Türkümüzün diğer adı da burada gördüğünüz gibi Ormancı Türküsü'dür. Türkünün yörede bilinen en önemli kaynak kişisi de Kemancı Tahir Usta'dır. Kemancı Tahir Usta e, aslen Muğla merkezine bağlı Yeşilyurtludur. E, Dişsizoğlan'ındandır. bin dokuz yüz otuz altı otuz dokuz yılları arasında Ali Şarkı sonra Ömer Çavuş tarafından boğazına çökülerek öldürülür ve sırtındaki elbiselerle birlikte alelacele gömülür. Bu olay üzerine Bodrum'dan Üçlü Sayacı olarak adlandırılan çökertme yapılır. Türkünün adı da buradan gelmektedir.
Aynen öyle. Hazin bir öykü. Evet.
İkinci türkümüz yine Ege bölgesi Muğla yöresine ait bir türkü. Çıktım Belen Kahvesi'ne Baktım Ovaya türküsü. bin dokuz yüz kırk altıda Temmuz ayında Muğla'nın Geneves ve Kozağaç e, köyleri civarındaki ormanlarda bir yangın çıkar. Yangın kısa bir sürede kontrol altına alınır, etrafı çevrilir. O sırada Mustafa ve Tevfik adlı iki samimi dost, birbirini seven iki arkadaş Belen kahvesinde oturmuş dama oynamaktadırlar. Tevfik Cezayir, Gevenes köyünün muhtarıdır. Aynı zamanda yörede herkesin yardımına koşan, sevilen bir kişidir. Orman Koruma ve Bakım Memuru Sarı Mehmet, etrafı çevrilen yangının kontrolden çıkmaması için Belen kahvesine gelerek muhtardan bekçi ister. Muhtar iş zamanı olması sebebiyle bekçi vermek istemez. Bu konuda ormancı tuttuğu zaptı Tevfik'e geçebileceklerini söyler. Halil bu teklife inanır. Tekne Aspat'tan Bitez köyüne gelerek hırsız yatağı denilen yere demir atar.
Akşam olduğunda teknede içki faslı başlar. E, Paho Halil ile Gülsüm'ün içkilerine zehirli bir madde koyar. E, bu bir bitkinin maddesidir. Sersemletici bir etkiye sahiptir.
Evet, onları uyutmak ister. Çünkü onları yakalatmak istiyor.
Evet. Evet, e, bu zehrin etkisiyle de Gülsüm ve Halil uykuya dalıyorlar. Ömer Çavuş karada pusudadır. Paho Halil ile Gülsüm'ü uyuttuktan sonra demir alır ve teknesini yavaş yavaş kıyıya yanaştırmaya başlar. Ömer Çavuş tam kıyıya yanaşmadan tekneye ateş edilmesi emrini verir. Kurşunların kendisine isabet edeceği, edeceğinden korkan Paho tekneyi tekrar açığa alır. Tam bu sırada kolcubaşı Barka'nın Ali de kayığı ile Paho'nun teknesini serer. Paho Halil'den çekildiği için onu, çekindiği için onu uyandırır. Geçen zaman içerisinde Barka'nın Ali tekneye girmiştir. Halil ile Gülsüm sersemlemiş bir vaziyette güverteye çıkartırlar. Güvertede Halil'in ayağı kayar. Barka'nın Ali Halil'in bacağından yaralar, e, bacağından yaralar. Halil yaralı bir vaziyette Bodrum'a getirilir ve kaymakamlık binası önünden karaya çıkartılır. Halk kaymakamlık binası önünde toplanmıştır. O sırada Kel Mülazım adı verilen jandarma komutanı hükümete karşı gelenlerin sonu budur gibilerinden konuşma yapar. Halil yaralı bir vaziyette kaymakamlık binası altında bir mahzene yatırılır. Yarası tımar edilmez, yani tedavi edilmez diyoruz biz buna. Burada bir süre acı içinde inler. Daha sonra Ömer Çavuş tarafından Boğaz... Ee, Halil, türküde adı geçen Çakır Gülsüm olarak adlandırılan, asıl adı Hafize, Hafsa de deniliyor. Ee, bu kadına ilgi duymaya başlar. Halil ilk olarak Gülsüm'ü Karakaya'daki bir düğünden zorla kaçırır. Gülsüm ve annesi o dönemde Bodrum'da Bodrum'un yönetiminden sorumlu olan Çerkes Kaymakam olarak bilinen Ömer Lütfü Bey'in evinde hizmetkarlık yapmaktadır. Türküde adı geçen İbrahim Çavuş kolcular, kolculardandır ve Gülsüm'ün ilk eşidir. Arkadaş olmaları sebebiyle de Halil'i devamlı kovalamaktadır. Halil ikinci olarak Gülsüm'ü Dertli Ali'nin Karabağ'daki evinden alarak daha kaçırır. İkinci kaçırmasıdır bu. Yalkavak karşısındaki Gürdür'de bir in bulur ve Gülsüm'le birlikte burada yaşamaya başlarlar. Bu olaylara kızan Kaymakam Ömer Lütfü Bey de Halil'in üzerine Selamoğlu adlı, Selamoğlu adlı bir kişiyi gönderir. Selamoğlu Halil'i burada bulur fakat önceden tanıştıkları için kaymakam konusunda Halil'i uyarıyor. Halil uyarıları dinleyerek buradan kaçar ve Gülsüm'le birlikte Yalıkacak yakınındaki çökertmeye gelir. Amacı bir kayıkla adalara kaçmaktır. Rum gemicilerinden Costa Pao dediğimiz okunuşu Costa Paho ile anlaşırlar. Ee, Rumlarla aralarındaki husumetten dolayı Paho, Tayfa Andon vasıtasıyla Halil'leri Çerkes Kaymakam'a ihbar eder. Kaymakam, kaymakamın emriyle denizden kol kayığı ile Kolcubaşı Barka'nın Ali hareket geçer. Ayrıca Paho'nun demir atacağı kara, e, karaya yakın yerde de jandarma komutanı
Aleyna.
Arkadaşım İbrahim.
Hmm.
Hikayesini.
Sandalye
Hikayesini anlat.
Hocam geçmek ya.
Neden?
Şeye baksana.
Yanda.
Sıla Şu ele bak.
Ya, yanda. Ah, çarpma işte.
Üstte birin yanına.
Yanda.
Kaydırsana, aşağıya doğru kaydır.
Nasıl
Evet.
Kaydırma olsun.
sandalye?
Efe orayı keseceğiz mi?
Bassanız ya. Dokunsa.
Basıp basıp geçiyor.
Tam basarak Ee, ilk türkümüz Çökertme Türküsü.
Tamamdır.
Ee, Ege bölgesi Muğla yöresine ait bir türkü. Türkünün ana kahramanı olan Halil babası tarafından Van ili Erciş ilçesi Bozüyük köyünden, köyündendir. Ailenin büyükleri önce Van'dan İstanköy'e gelirler. Daha sonra da Bodrum, Bodrum Karadağ'da Bekiroğlu Tepesi'ne yerleşiyorlar. Halil'in babası Demirci Ali Usta'dır. Ee, burada bir çingene kızı ile evlenir ve bu evlilikten Halil adında bir evlatları olur. Halil bir namus meselesinden dolayı kız kardeşini öldürür ve hayatında kaçak olarak yaşamaya devam eder. Halil sık sık İstanköy'e gelmektedir. Ee, bu gidişlerinden birinde de düğüne davet edilir. Düğündeyken Rumlar e, Halil'i polise ihbar ediyorlar ve yakalattırıyorlar. Halil de sonuçta yedi yıl hapis yatıyor. Bu olaydan sonra Halil Rumlara diş bilemektedir. Hapisten çıktıktan sonra da onlarla e, husumetleri oluyor. E, Halil, türküde adı geçen Çakır Gülsüm olarak adlandırılan, asıl adı Hafize, Hafsa de deniliyor. E, bu kadına ilgi duymaya başlar. Gelenekten Geleceğe etwinning projemiz kapsamında bu haftaki bölgemiz Ege bölgesi. Ee, bu Ege bölgesinde Muğla yöresinde iki tane türkümüz var. İlk türkümüz Çökertme Türküsü. Hikayesinden önce size türküyü dinletmek isterim.
Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Vitesde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet. Vitesde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet.
Aleyna. Aleyna.
Arkadaşım İbrahim.